Herkese merhaba. Değerli öğrenciler, 7. sınıfların 3. ünitesi kuvvet ve enerji ünitesine başlamış bulunuyoruz. Bu ünitenin ilk konusu kütle ve ağırlık ilişkisi, bu dersimizin konusu. Evet gençler, burada ne görüyorsunuz? İki tane ölçüm aracı. Birincisi eşit kollu terazi, kütlenin ölçümünde kullanılacak. İkincisi ise dinamometre, zaten önceki yıllarda gördünüz. Kuvvetin ölçümünde kullanılacak. Ağırlık da bir kuvvettir. Konuya başlarken kuvvetin ne olduğunu bir hatırlamakta fayda var. Tabii ki önceki yıllarda görmüştünüz ama bir hatırlamakta fayda var dediğim gibi. Kuvvet sevgili gençler, duran cisimleri hareket ettiren, hareketli cisimleri durduran, cismin yönünü, doğrultusunu, hızını değiştiren, cismin şeklini de değiştirebilen etkiye kuvvet denir. Kuvvetin tanımı kuvvetin etkileri üzerinden verilir. Sevgili gençler, ne ile ölçülür? Dinamometre ile ölçülür. Kısaca F harfiyle gösterilir. Niçin F? İngilizce'de force, kuvvet demek, Türkçe'de karşılığı bu. Bu F oradan geliyor. Birimi de Newton'dur. Sevgili gençler, dinamometreyi zaten önceki yıllarda gördünüz. Hatta bir örnek dinamometre modeli bile tasarladınız. Ancak şöyle bir hatırlayalım. Dinamometre kuvveti ölçen araçtır. Gördüğünüz gibi üzerinde yazar ne kadar ölçüm yaptığı. Burada 1 kilograma kadar ölçüm yapıyormuş bu elimizdeki dinamometre ve 10 Newton'a karşılık geliyor bu da. Sevgili gençler, dinamometrenin bir tutma yeri vardır. Burası tuttuğumuz yer. İçinde esnek bir yay bulunur ve yaya bağlı bir çizelge bulunur. Şu gördüğünüz kısım ve ucunda da bir çengeli vardır. Ölçmek istediğimiz kütleyi buraya takmak için kullanılır bu çengelde. Gençler, burada çizelgede belli aralıklar oluşturulmuştur. Bu dinamometre için buradaki her bir aralık 100 grama denk geliyormuş. Yani her bir aralık 1 Newton'a denk geliyor. Bu dinamometre böyle bir yapıya sahip. Bir başka dinamometre 10 Newton değil de belki daha büyük bir ölçüm yapar ya da daha küçük bir ölçüm yapabilir. Bu dinamometremiz böyle, yapısı böyleydi. Hatırlayalım dinamometreyi. Gelelim ağırlık kavramına. Gençler, kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir. Yer çekimi kuvvetidir denildiği için ağırlık da bir kuvvettir, bunu bileceğiz. Yer çekiminin etkisiyle oluştuğunu bileceğiz ve kütleye etki eden yer çekimi olduğunu bileceğiz. Kısaca G harfiyle gösterilir. Gravity, yer çekimi anlamında bu G oradan geliyor. Dinamometre ile ölçülür. Ne dedik? Bu da bir kuvvettir. Dolayısıyla dinamometre ile ölçülecektir. Birimi Newton'dur. Tabii ki kuvvet olduğu için. Cismin bulunduğu yere göre ağırlığı değişebilir. Niçin değişiyor? Çünkü yer çekimine bağlı. Yer çekimi değişirse ağırlık da değişebilir.
Evet, yine burada bir dinamometre görüyorsunuz. Gençler bir daha söyleyelim. Buradaki her bir ağırlık dinamometrenin özelliğine göre belli bir büyüklük ölçüyordur. Örneğin burası 1 Newton ölçüm yapabilir, 2 Newton ölçüm yapabilir veya başka bir ölçüm yapabilir. Yani her bir bölüm belli bir değere karşılık gelir. Gençler, geldik kütle kavramına. Öncelikle şunu bilmeliyiz. Yani kütle ve ağırlık doğru orantılıdır. Bir cismin kütlesi artarsa ona etki eden yer çekimi kuvveti de artar. Dolayısıyla ağırlık da artar. İkisinin doğru orantılı olduğunu bilmeliyiz. Ancak biz günlük hayatta kütle ve ağırlık kavramını birbirinin yerine kullanırız. Bu da bizde bir kavram karmaşasına yol açar. Ancak bu ikisinin farklı şeyler olduğunu artık bilmemiz gerekiyor. Gençler, değişmeyen madde miktarıdır kütle. Yani dünyada herhangi bir yerde değişmediği gibi al bu cismi götür Ay'a, Ay'da da kütlesi değişmez. Götür Mars'a, Mars'ta da değişmez. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Eşit kollu terazinin şekli böyle bir şey. Yani bu sembolik bir çizim, birçok şekli var. Sevgili gençler, kefeleri bulunur eşit kollu terazinin. Bir tarafına, bir kefesine ölçmek istediğimiz cismi koyarız. Diğer tarafa da kütlesi belli bir cismi koyarız. Ve cismimizin kütlesini ölçmüş bulunuruz. Birimi kilogram veya gramdır. Yönü olmayan bir büyüklüktür. Niye böyle bir ifade belirttik? Çünkü kuvvetin bir yönü, bir büyüklüğü, bir doğrultusu vardır. Hatırlayalım. Kütlenin böyle bir özelliği yok. Yönü olmayan bir büyüklüktür. Evet gençler, kütle ve ağırlık arasındaki farklara gelelim. Kütle dediğimiz şey madde miktarıdır ama değişmeyen madde miktarıdır. Yani ne demek bu? Atıyorum şu elimdeki kalem 1 milyar tane atomdan oluşuyorsa Mars'a da götürsem 1 milyar atomdan oluşuyordur, değil mi? Yani değişmez. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlık ise yer çekiminin kütleye etkisidir. Bu yüzden yer çekimi değişirse ağırlık da değişecektir. Kütle dediğimiz büyüklük eşit kollu teraziyle ölçülürken ağırlık dinamometre ile ölçülür. Kütlenin birimi kilogram veya gramdır veya bunların az katları üst katları olabilir. Ağırlığın birimi ise Newton'dur. Kuvvet değildir kütle ama ağırlık bir kuvvettir. Yönü olmayan bir büyüklüktür. Yönü olan bir büyüklüktür ağırlık. Çünkü kuvvetin yönü belirlidir. Gençler, eşit kollu terazi ve dinamometreyi burada bir kez daha modelledik. Şimdi geldik önemli noktalara. Gençler, cisimler kütlelerinden dolayı birbirine bir çekim kuvveti uygular. Buna kütle çekim kuvveti denir. Yani kütlesi olan her cisim birbirine bir çekim kuvveti uyguluyor.
Dünyamızın üzerinde bulunan tüm varlıklara uyguladığı çekim kuvvetine de yer çekimi kuvveti denir. Dünyamızın da bir kütlesi var. Üzerindeki her cismin de bir kütlesi var ve dünyamız onlara bir kütle çekim kuvveti uyguluyor. Bu dünyamız uyguladığı için de adına yer çekimi kuvveti diyoruz. Yer çekimi kuvvetinin yönü dünyanın merkezine doğrudur. Yani sen burada da elinden bir kalemi bıraksan buraya doğru düşer. Burada kendi, yani ekvator civarında bir yerdesin. Bıraksan buraya doğru düşer. Güney kutbunda bulunsan elindeki bir şeyi yere bıraksan herhangi bir cismi, o da yerin merkezine doğru düşecektir. Neymiş? Yerçekimi kuvvetinin yönü dünyanın merkezine doğrudur. Gençler, ağırlık yer çekimine bağlıdır. Neydi çünkü tanımı? Kütleye etki eden yer çekimiydi. Değil mi? Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık diyorduk. Yer çekimi değişirse ağırlık da değişir. Yükseklere çıktıkça yerin çekim kuvveti azalır. Yerin merkezinden uzaklaştıkça ağırlık azalır. Çekim kuvveti azaldığı için ağırlık da azalacak. Şimdi şuradaki resmimizi bir inceleyelim. Sevgili gençler, bu resme bir hikaye yazalım. Haydar ve Cabbar ikizler. Bunların kütleleri aynı. Birisi Haydar, diğeri de Cabbar. İkiz kardeşler, farklı hobileri var. Güzel güneşli bir günde Cabbar deniz kenarına oturup hem manzarasını izleyip hem balık tutmayı tercih ederken Haydar da dağ tepesine tırmanıp işte manzara izlemeyi seviyor. Şimdi bakalım, bu iki arkadaşın kütlesi aynı. Kütle değişmeyen madde miktarı. Yani buradaki ve buradaki aynı. Diyelim ki ikisi de 60 kilogram olsun. 60 kilogram Cabbar, 60 kilogram Haydar. Şimdi bana dese ki bu ikisinden hangisinin ağırlığı daha fazladır derse, yerin merkezine yakın olanın ağırlığı fazladır diyeceğiz. Kimin ağırlığı fazla o zaman? Cabbar'ın ağırlığı fazla. Neden? Çünkü yerin merkezine daha yakın. Bu arkadaş yerden işte dağın yüksekliği kadar daha uzakta. O sebeple Haydar'ın ağırlığı daha az. Kütleleri eşitti, burayı unutma. Fakat ağırlıkları artık nedir? Farklı. Yer çekimi dağın tepesinde az, deniz kenarında çoktur. O yüzden de cisimlerin ağırlığı, aynı cismin ağırlığı dağın tepesinde az, aşağılarda çok. Burası önemli. Geldik. Başka nerede değişebilir dünya üzerinde ağırlık, ona bakalım. Şimdi dünyamızın şeklini bir hatırlayalım. Dünyamız mükemmel bir küre şeklinde değil biliyorsunuz. Kutuplardan basık, ekvatordan biraz şişkin, elips şeklinde bir yapıya sahip. Şöyle bir ekvator çizgisini çizersek, Türkiye'yi de görün burada sevgili gençler. Ekvatoru çizdik. Şimdi genç arkadaşım buraya dikkat et. Şimdi kutupta bir arkadaşım var ve elinde bir cisim var. Ya da herhangi bir cismi düşün, bir elmayı düşün. Burada bir elma var.
Tamam mı? Bu elma aldım, kutuplarda ölçüyorum. Ağırlığını görmek istiyorum. Bir de aynı elmayı alıyorum. Ekvator civarında ölçmek istiyorum ve ağırlığını görmek istiyorum. Aynı elma. Şimdi bakalım, yerin merkezi burası. Buradan uzaklığı bu kadar. Burada uzaklık daha fazla değil mi? Bunu gözümüzle dahi ayırt edebiliyoruz. O yüzden ne deriz? Kutuplardaki elma daha ağır gelir. Neden? Yerin merkezine daha yakın. Oysa ekvator civarında bulunan aynı elmayı ölçtüm. Ağırlığı biraz daha az gelir. Neden? Çünkü yerin merkezine daha uzak. O zaman ne diyeceğiz? Yer çekimi kutuplarda çok, ekvatorda az. O zaman cismin ağırlığı kutuplarda çok, ekvatorda az. Evet. Bunu da geçelim. Şimdi sevgili gençler, yer çekimi kuvveti dünyada hani kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık diyorduk ya. Dünyada her bir kilogramlık kütleye yaklaşık olarak 10 Newton'luk bir çekim kuvveti uygulanır. Aşağı yukarı 9,8 de işte 10'a yuvarlanmış. Yaklaşık olarak 10 Newton'luk her bir kilogram kütleye çekim kuvveti uygulanır. Şimdi bakalım. 60 kilogram kütleye sahip Dürüye'nin dünyadaki ve aydaki kütle ve ağırlıklarını bulalım. Şimdi sevgili arkadaşım, kütle için ne diyeceğiz? Neydi? Değişmeyen madde miktarıydı. Bu arkadaşım dünyada 60 kilogramsa ayda da 60 kilogramdır. Ağırlıklarına gelecek olursak her bir kilogram kütleye 10 Newton etki ediyordu ya, ne yapıyoruz o zaman? Dünyadaki ağırlığı bizim dürüyeceğimizin 600 Newton'muş. Ancak Ay'a gitti. Ay'daki kütle çekimi dünyadakinin 6'da 1'i kadar. Dolayısıyla ne olacak? 600'ü 6'ya böldüm. Ne bulacağım? 100 Newton Dürüye'nin aydaki ağırlığı. Anlaşıldı mı gençler? Burası gerçekten önemli. Aydaki çekim kuvveti dünyadakinin 6'da 1'i kadar. Bu sebeple de Dürüye'nin ağırlığı ayda daha az gelir. Ancak dikkat ederseniz kütlede herhangi bir değişiklik yok. Şimdi gençler, dedik ya, kütlesi olan her cisim birbirini çeker. Evrendeki gök cisimleri de birbirine çeker. Kütleleri var çünkü. Evrendeki her cisim birbirlerine bir çekim kuvveti uygular. Dünya ve diğer gezegenler de haliyle birbirlerine kütle çekim kuvveti uygularlar. Güneşin gezegenlere çekim kuvveti uygulaması sayesinde gezegenler güneşin etrafında belirli yörüngelerde dolanırlar, dururlar. Niye savrulup gitmiyorlar veya güneşin üstüne düşmüyorlar? Savrulup gitmeme sebepleri sevgili gençler kütle çekimi. Evet, cisimlerin birbirine uyguladığı çekim kuvvetine ne diyorduk? Kütle Çekim kuvveti diyorduk. Kuvveti. Şimdi sevgili genç arkadaşım, kütle çekim kuvveti cisimlerin büyüklüğüne ve aralarındaki uzaklığa bağlıdır. Neye bağlıymış? İki şeye bağlıymış. Cisimlerin büyüklüğüne bağlıymış ve aradaki uzaklığa bağlıymış. Öyleyse cisim daha büyükse daha çok çekecek. Aradaki uzaklıkla da ters orantılı, uzaklık arttıkça çekim kuvveti azalır. Bunu da lütfen unutma. Büyüklükle doğru orantılı, aradaki çekim uzaklıkla ters orantılı çekim kuvveti. Şimdi bir takım gezegenlerdeki cisimlerde 1 kilograma uygulanan kütle çekimini göreceğiz. Merkür'de 3.71, Venüs'te 8,87, dünyaya bakalım 9,8. Biz ona ne demiştik? Yaklaşık olarak 10 demiştik değil mi? Evet, burada görüyorsunuz. Şimdi gelelim sorumuza. Burada sempatik bir Hayri'miz var. Hayri kendini biraz nasıl hissediyormuş? Şişman hissediyormuş. Acaba hangi gezegene giderse ağırlığı daha az olur veya hangi gezegene giderse ağırlığı daha çok olur? En az ve en çokunu bulmalıyız. Sevgili gençler, Hayri'nin ağırlığının bir kere kütlesinin değişmeyeceğini bilmemiz lazım artık. Hayri'nin ağırlığı değişecek. Nerede en az olur? En az diyelim. Kütle çekimi yani yer çekimi en az olan da bakıyoruz. En az olan kim? Merkür. En az Merkür'de o zaman ağırlığı olacak. En çok nerede olacak? Hemen onu da bulalım. Bakıyoruz. Yer çekimi en fazla olan kim var? 23,3 ile Jüpiter. Demek ki Hayri kendini hafif hissetmek istiyorsa Merkür'e gitsin. Jüpiter'e sakın gitmesin, değil mi? Evet. Demek ki bulunduğumuz gezegenler ağırlığımızı etkiliyormuş. Kendini mutlu etmek isteyenler, zayıf hissetmek isteyenler, daha doğrusu hafif hissetmek isteyenler nereye gitsin? Merkür'e gitsinler. Sevgili gençler, soru. Kütlesi 54 kilogram olan Ali'nin dünyadaki ağırlığı, aydaki ağırlığı ve aydaki kütlesi nedir? Dünyada demiş her 1 kilogram kütleye 10 Newton çekim kuvveti uygulanır. Gelin bunu birlikte hesaplayalım. Kütlesi ne kadarmış? 54. Şimdi kütle değişmeyen madde miktarı ise aydaki kütlesi değişir mi? Değişmez. Aydaki kütlesi gene ne olacaktır? 54 kilogram. Sevgili gençler, şunu da hatırlatayım. Biz öğretmenler birimlere çok dikkat ederiz. Yani birimleri belirtmenize fayda var. Gelelim dünyadaki ağırlığına. Ne dedi burada? Her bir kilograma 10 Newton etki eder. Ne diyeceğim o zaman? 54 çarpı 10 eşittir 540. Ne oldu? Newton. Demek ki dünyadaki ağırlığı 540 Newton.
Aydaki ağırlığına gelelim. Aydaki ağırlığı bir önceki sayfada görmüştük. Ne demiştik? Dünyadakinin 6'da biri kadardır aydaki ağırlık. Yani çekim kuvveti. Şimdi bu arkadaşım dünyada 540 mı geldi? Ne diyeceğim o zaman? 540 bölü 6. Ne diyeceğim? 6 kere 9 54. Çıkaralım 0 0 buraya buraya. Ne oldu şimdi aydaki ağırlığı? 90 Newton oldu sevgili genç arkadaşım. Kütlesi 54 kilogramsa aydaki kütlesi de 54 kilogram. Dünyadaki ağırlığı 540 Newton oldu. Aydaki ağırlığı dünyadakinin 6'da biri olduğu için 90 Newton hesapladık. Evet sevgili gençler, sıra sizde. Sorumuzu dikkatli bir şekilde okuyalım. Cevabını yorumlarda belirtelim. Çocuklar, yani bu konu çok zor, çok karmaşık bir konu değil. Birazcık dikkat isteyen bir konu. Dersimizi dikkatli dinlediyseniz zaten soruyu rahatlıkla yapacaksınız. Size güveniyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.